Arada benim gözler gidiyor biliyor musun?
Sen şu an bizim şeyimizdi ya bu arada. Berkay olmasa biz sıçmıştık, farkındasınız değil mi?
Yok yok. Zaten alırdım.
Berkay Cypher gibi ya.
Vallahi.
Yağmacı atsana.
Atayım.
Adam Cypher, market.
Şş, dur.
Depozu.
<laughs> Bende para varmış.
Tam bir joker ya.
Ee, A iki, biri site, diğeri heaven. B'de de üç kişi var. Sage mid'e bakacak.
Vent, Heaven var.
Zehir yükseliyor.
A, A geliyorlar herhalde. Nerede geldi?
Alarm botu kuruluyor.
Şu an geliyorlar.
Dolduruyorum.
A'da.
B'de düşman var.
Oğlum taret vuruyor. Tareti vurun lan. Öl amına kodumun.
Can bas lan.
Ananı sikeyim. İçeri girince öldüm lan.
seksen vurdum.
Dikkat dikkat.
Değil mi? Hayır.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Birebir kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam yerini biliyor, ona göre oyna.
Şşt oldu.
Vallahi.
Zehir yükseliyor.
Abi başka birisi daha izlese keşke de Berkay tek kaldığında.
Körlerim var. Bak seni izliyorlar ha, ona göre oyna.
Spike planted.
Bakma kanka. Kafana göre.
Ultim hazır.
C C kaçtı herhalde.
Ananı sikeyim.
Helal be.
Helal.
Reyna, Reyna sudan geliyor. Yo, Reyna ta en arkadan geliyor, backside'dan.
Yok kardeşim.
Sudan gelen var mı? O, tamam, onu da aldık.
Nasıl seviyor, nasıl seviyor?
Gireyim abi. Nereye girelim? A'ya mı gidelim?
Adam.
Yayın izlemiyorlarsa orospu çocuğuyum bak Allah aşkına.
Yayını-
Allah.
Yayını bir saniye durdursana.
Yayını durdur falan diyor.
İki el durdur, iki el.
İki el durdur diyor.
Ya durdurmasın ya. Biz daha o kadar oyun oynuyoruz ya.
Gözcü yerleştiriliyor. Duvar kuruldu.
Sağ
Helal.
Helal.
Ama ben
Kapattı mı yayını?
Yayını kapattı, ağlıyorlar.
Tam kafadan.
Helal.
Sen çıkma çıkma ya.
Bir düşman kaldı.
Üç.
O da burada bir yerde. Şurada. Veya daha da önde. Burada burada.
Helal. Aldı Berkay böyle ya. Berkay sen olmasan biz ne yapacak?
Son sayı.
Sağında.
Yük kalmadı.
Sage.
Helal.
Eline sağlık.
Bize bir daha karşı gelmeyin.
Aga be, bir kile bir kaldı. <laughs> Bir kile bir kalmak da ne demek lan, otuz kile bir kaldı yine.
Aga be.
Abi yazmadık ya. <laughs> Yayın en son verin amına koydum salakları diye. <laughs>
Kapat işte.
G G yazayım mı yayına?
Bak bak bak. <laughs> Ananı sikeyim.
Planted.
Oğlum bak.
Adam şarjör değiştirmiş sürekli vuruyor.
Oğlum adamı göremiyorum. Allahsız ne atıyorsun smoke?
Lan.
Last player standing.
Ananı sikeyim.
Blocking sight.
Duvardan headshot atıyor canıma yandığımın oğlu. Amına koduklarım yatın. <laughs> Hepsi de o.